Moody's'in açıklamaları çok enteresandı. Yani açıklamaların geneline bakıldığında Merkez Bankası üzerine bir siyasi baskı olduğunu çok net bir şekilde kendisi koymuş, ifade etmiş.
Hayata geçerse risktir diyor mesela.
Hayata geçip işte diğer kurumlar üzerinde bu şekilde baskı devam edecek olursa aşağı doğru fiyatlı notu aşağı indirme ihtimali var demiş. Hani bu Türk ekonomisi hala yurt dışı borçlanmaya çok yoğun bir şekilde bağımlı demiş ve yatırımcı psikolojisini etkileyen bazı olaylar oluyor demiş. Ama arkasından İngilizcesi "Here is Turkey" diyerek hani burası Türkiye ve bunlar yeni bir şey değil ve şu anki notun içerisinde bunlar var diye de eklemiş. Dolayısıyla bu kadar net bir şekilde zaten bildiğimiz belki bazı konuları aynayla bize çevirip bunlar notun içerisinde var deyince işin dolu tarafından bakıp güzel notumuzda bunlar varmış rahat edelim de diyebiliriz. Ama işin boş tarafında bakıp bu kadar ayrıntıyı da boşu boşuna vermiyor bu adamlar. Hani buna dikkat etmek lazım. Tamam bildiğimiz hikayeyi bize anlatıyorsun da niye şimdi anlatıyorsunu da irdelemekte fayda var. Fitch'in açıklamalarını sen izah ettin ve bu açıklamaların dünkü fiyatlaması mesela en çok sorulan soru izleyicilerimizden bir tanesi işte Borsa İstanbul'da 2015 hangi bantta devam edecek demiş. Dün mesela %3'ün üzerinde bir tepki vardı Borsa İstanbul'da. Kurda bir parça gerileme vardı. %1,5'un üzerinde bir aslında rally vardı TL'de. Bunun ne kadar kısmı Moody's, AI bir nota indirimi yok şu an. Derin bir nefes alalım. Ne kadarı Rusya üzerinden gelen iyimser ama bilemiyorum.
Yani şöyle söyleyeyim, biz akıllı parayı bitirdiğimiz noktada borsadaki performans buralarda değildi. Onu söyleyebiliriz. Moody's açıklaması geldi. Kapanışa doğru aslında piyasa birkaç dakika belki tedirginlik yaşadı Moody's açıklamasından sonra ama arkasından Moody's'den bu ifade gelmesine rağmen piyasa kırılmıyor algısı bence yukarı yönlü ivmeyi kuvvetlendiren unsur oldu.
Doğru.
Yani buradan da satış gelmedi. O zaman bu piyasadaki momentum kuvvetlendi algısıyla bir miktar daha alımların güçlendiğini gördük. Az buz değil, 2600 puanlık artı var dün Borsa İstanbul'da. 86 bin üzerinde attık.
Endeks bir kez daha 85 bin üzerine attı kendisi, 86 binde. Hani şöyle bakıldığında 93 bin, 83 bini çok hızlı bir şekilde soluksuz aşağı inen bir piyasa görmüştük. Yani dolar bazında bakıldığında %12-13'lere yansıyan bir geri çekilmeydi. Onun bir parça yukarı doğru hareketine inmesini görüyoruz. Hareketin devamı konusunu bence şöyle
Bugün kritik o yüzden, yani dünkü 2600 puanın üzerine bugün ne kadar koyabilecek, haftayı nerede kapatacağız orası önemli.
önemli, şu açıdan bakmakta fayda var. Diğer Türk lirası varlıklar buna ne kadar yardımcı olacak? Yani dolar TL şu an bakıyorum yaklaşık olarak 2.46-2.47 bandına gidip geliyor.
2.46.
Eğer kurda 2.45 ve altına bir sarkma olursa ki bir süreden beri olmadı. CDS'ler zaten başından beri bu olaya çok fazla katılmıyorlar. En fazla işte 200 baz puana kadar yükseldi.
Onlara ne oldu?
Ya <laughs> bütün dünyada CDS'lerin artık varlığı tekrar sorgulanmaya başlayınca CDS'ler çok bu işin içerisine girmiyor hakikaten.
Bir durdu onlar yani.
Her ülke, hiçbir ülkede girmiyor. Tahvil faizine bakmak lazım bir de. Orası da hani bir parça 10 yıllıklar 8'in altına inmiş olması iyi haber. Kalıcılığını sorgulamak lazım. Mesela dün Merkez Bankası Tırnak içerisinde söylüyorum, repo piyasasının canını okudu. Yani dün ortalama repo vermiş olduğu, piyasaya vermiş olduğu maliyet tekrar 8'lerin üzerine çıktı. Bak 7.75 güya değil mi şu an şey?
Politika faizi.
Politika faizi, ama politika faizi üzerinden çoğunluğu verilen paranın bile maliyeti 8'in üzerinde. Ama orada verdiği likitte az olduğu için bankalar repo piyasasında oluşan dünkü rakamlar gene onun üzerindeydi. O yüzden bakıldığında bunlar TL için pozitif ama bono taşımak için çok da uygun bir ortam yok. Bunlara bugün bakacağız. Rusya'dan artık açıklamalar çok gelmez. Artık Yunanistan'a odaklanacağız haftaya salıya kadar.
Orası da zor gidiyor görüşmeler. Yani hani dünkü liderler zirvesinden çıkan tek şey iyi tamam hafta sonu bürokratlar, teknokratlar bir çalışsın olmuş.
İşte buna bakacağız ama hani açıklamalar dediğimiz gibi şu an yurt dışı tandansla gidiyoruz biraz. Yurt dışı da sanki bir parça nefes almak istiyor gibi görüntü var.